Cilt bakım rutini oluşturmak isteyen hastalarım için çekiyorum bu videoyu. Şimdi aslında çok zor değil. Bir sürü kreme de ihtiyacınız yok. Öncelikle cilt tipiniz her neyse ona uygun bir yüz yıkama jeli, kremi, losyonu, buna ihtiyacınız var. Bunun dışında eğer makyaj sık kullanıyorsanız bir misel su gibi öncesinde sileceğiniz, makyajınızı sileceğiniz, daha sonrasında yüzünüzü yıkayacağınız iki tane temizleme ürününüz bulunması gerekiyor. Bunun dışında tabii ki de en önemlisi yine kendi cildinize uygun bir güneş koruyucuyu yaz kış muhakkak sürmek. C vitamini gibi, E vitamini gibi, niasinamid gibi sabahları kullanabileceğiniz bir antioksidan, yani güneş ışınlarının yine zararlı etkilerinden yüzümüzü koruyan bir serum veya krem. Akşamları da retinol gibi, retinoik asit gibi cilt döngümüzü hızlandıracak ve bizi daha genç tutacak kremler kullanabiliriz. Tabii ki de eğer sivilceniz varsa, lekeniz varsa, başka işte kuru, hassas cilt, rozaya yatkınlığınız varsa bunlar için başka gerekli kremleriniz, losyonlarınız veya medikal tedavileriniz de olabilir. Tüm bunların hepsini kombinlemenizle cilt bakımınız yapılmış olur.